Herkese merhaba. on sekiz Ağustos Pazar, yurt içinde İstanbul ve İzmir yarış programları var. İstanbul'da koşular saat on dörtte başlayacak ve birinci altılı Ganyan'da birinci koşuyla başlamış olacak. Keyifli bir pazar ve bol şanslar olsun hepimize. İstanbul'da ilk koşu dört ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus handikap on altı koşu bin dört yüz metre çim pistte dokuz atı izleyeceğiz. dört ve sekiz numaralı atlar da ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada üç at önereceğim sizlere. İlki Adem Arslan idaresindeki yedi numaralı Blue Moon olacak. Bu pist ve mesafede koştuğu iki koşuyu da bir otuz ikinin içinde koştu. Bugün de yine iyi koşup fotolayacağını, fotoda da kazanacağını düşünüyorum. Favorim yedi. Sonra aprantisi Kaan Can Gökçe idaresindeki üç numaralı Nasu yedinin ilk rakibi ve son olarak da Akın Sözen idaresindeki beş numaralı Bertanan'ı son sırada öneriyorum. Birinci koşuda şans verdiğim atlarda yedi, üç ve beş oldu. İkinci koşuda üç yaşlı İngiliz tayları bin altı yüz metre çim pistte koşacak. Şartlı beş koşuda beş tayı izleyeceğiz. İkisinin arasında geçeceğini düşünüyorum. Ee, rakiplerinden daha zorlu gruplarda koşmuş. üç numaralı Ronin'le başlayacağım. Ayhan Kurşun'da yarış kazanmaya yakın son üçüncülüğü İstanbul'da e, grup üç koşudaydı. Oğlumsun, e, Torgold, e, Çaldıran gibi atların önünde üçüncülükte kalmıştı. Bugün için bu grupta favorim. Yanına yazdığım bir rakip, o da dört numaralı Song Rising olacak. O da büyük yarışlar koştu ama biraz start sorunu var. Ee, yine startta kalabilir. İkinci tercihimde öneriyorum. İkinci koşuda şans verdiğim taylar üç ve dört. Üçüncü koşuyla yedili plase başlayacak. İki yaşlı İngiliz tayları bu sefer koşuyor. bin dört yüz metre çim pistte. Şartlı üç koşu beş tayı izleyeceğiz. Burada e, tek olarak önereceğim bir safkan var. Gün üzerinde üç tane tekim var. Biri burada. Biri altıncı koşuda, e, diğeri de son koşuda dokuzuncu koşuda teklerim olacak. Buradaki tekim ise aslında e, muhtemelen favoride çıkmaz. E, favori üç numara Staying Hero çıkabilir. İlk yarışını kazandı ama e, çok da tatminkar gelmedi bana. E, benim e, favorim tek e, olarak önereceğim safkan altmış kilo da olsa Ahmet Çelik idaresindeki bir numaralı Vahşi Bavkal olacak. Özellikle son üçüncülüğü oldukça iyi. Her yarışında daha iyi koştu. Bugün için bin dört yüze çıkacaklar. Avantajlı olduğunu düşünüyorum ve rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Üçüncü koşuda bir numara için banko diyorum.
Dördüncü koşuya geldik. İkinci altılı ganyanda ilk ayağı saat on beş otuzda start alacak. Nedim Ökmen adına düzenlenmiş koşu. Allah'tan rahmet diliyorum. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin beş yüz metre sentetikte koşacak. dokuz atı izleyeceğiz. beş at değerlendirmemi aldım. İlk olarak Gökhan Kocakaya idaresindeki bir numaralı Altıntepe ile başlayacağım. Sentetikte daha iyi koşuları var. Özgün Han temsilcisi. Gökhan Kocakaya ile de ilk kez sahaya çıkacak. Favorim oldu. bir. Sonra dört numaralı Kalbimdesin. Halis Karataş'la yine şanslı. yedi numaralı Akdağ Fırtınası son yarışları kötü. Sentetikte koştuğu kötü, koşu da kötüydü ama bir grup iki koşuydu. Ölçü almıyorum. Bugün buranın sürprizini yapabilir. yedi. altı numaralı Nibolu Ali Yıldız'la sekiz yaşındaki Gobak Bey temsilcisi ve genelde de hep uzun mesafeli koşular koşuyor. Hatta merak edip e, topladım yani ne kadar koşmuş diye. altmış sekiz yarışta e, toplamda yüz kırk iki kilometre e, yol kat etti altı numaralı Nibolu. Tabi bu sadece koşularında, bir o kadar da antrenmanlarını düşünürsek e, yaklaşık üç yüz kilometre e, koşu gördü altı numaralı Nibolu. Bugün e, bin beş yüzde olsa yine e, fotolayacağını düşünüyorum. Son olarak da e, beş numaralı Darloy diyeceğim Ahmet Çelik'le. Dördüncü koşudaki sıralamam bir dört yedi altı beş. Beşinci koşuda üç yaşlı Arap tayları bin beş yüz metre sentetikte ilk birinciliği için mücadele verecek. Toplam on üç tay yarışa kayıtlı. Sürprize açık bir koşu, iki, dört, altı, yedisini ben değerlendirmemi aldım. İlk olarak İşman Çizik İdaresi'ndeki üç numaralı Esenimo ile başlayacağım. Dördüncülüğü tatminkar, hazırlıkları da hoşuma gitti. Ee, beğendim. üç numara favorim oldu. Gerçi Ahmet Çelik e, baktığımda bugüne üç numaranın iki koşusunda Ahmet Çelik binmişti. yedi numaraya da iki koşusunda Ahmet Çelik vardı. Bugün yediyi tercih etti Ahmet Çelik. Yine de favorim üç benim. Sonra dokuz numaralı Zengin Yele yarışında üçüncü kaldı. dokuz numaralı Zengin Yele. dört numaralı Esrarlı Deniz sürpriz yapmasını beklediğim e, taylardan biri. iki numaralı Buz Devri ve iki ve e, altı birlikte koşmuşlardı. Bugün altı numara Kapalı gözlük e, ilavesi var. iki numara dördüncü tercihimde öneriyorum. yedi numaralı Yağızhan Bey, altı numaralı Turbo Efsanesi Vedat Abiş'te yine şanslı olacaktır. Son olarak da e, sürprize Ali Yıldız İdaresi'ndeki bir numaralı Boğaç Bey diyorum. sekizinciliği çok da kötü değildi. Hani derece olarak e, tabii sekizinci iyi değil ama koşusunu beğendim. Uzayan mesafede daha iyi koşmasını bekliyorum. Sürprize öneriyorum. Beşinci koşudaki sıralamam üç, dokuz, dört, iki, yedi, altı, bir. Altıncı koşuya geldik. Sezonun önemli koşularından biri Fatih Sultan Mehmet adına düzenlenmiş Grup bir kupalı koşuda üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin altı yüz metre çim pistte koşacak. Şahane atlar var burada. Alihan, Ercürüsrak tabi biraz yaşlandı. İsakan, Altan, Son of Cougar ki bana göre en iyisi Son of Cougar. E, Cougar'ın temsilcisi, yani Victory Gallop'un oğluydu herhalde Cougar. E, şu ana kadar bu senenin bence en flash e, tayı Son of Cougar, Gazi koşusunun da dördüncüsü ki benim e, tekimdi o gün, dördüncülükte kaldı. Ki bana öyle geliyor, e, yani çok da yarışa gitmediğini düşünüyorum. Gazi koşusunu kazanan e, atlar biliyorsunuz genelde e, ondan sonrası pek de parlak olmuyor. Yani çok efor sarf ediyorlar. E, yarış hayatları da çok iyi olmuyor. Bunun e, bir sürü örnekleri var. Urfa Arslanı ki e, Secret Power olsun, The Last Romance falan, e, bunun gibi bir sürü örnekler var. E, yarışa gitmeyen atlar da e, var bana göre. Tabii bu tamamen benim fikrim. Yani hiçbir at sahibi öyle bir şey demez tabii ki. Mesela Perfect Storm'u hatırlıyorum. Surdirek e, favoriydi. Yine dördüncü olmuştu ama ondan sonra zaten e, aygırlığa ayrıldı. Birçoğu öyle oluyor zaten. E, Gazi'yi kazananlar e, aygırlığa ayrılıyor ya da e, devam ettiremiyor başarısını birçok safkanda. Dolayısıyla ilgililer de gelecek e, koşuları düşünüp e, çok da efor sarf edip e, motorunu e, bitsin istemiyorlar tayının. O gün içinde e, ben öyle düşünüyorum. Dördüncülükte kalmıştı. E, ben yanına e, ki ilk birinciliğinden sonra hiç at yazmadım. Bugün de e, yanına at yazmayacağım. E, hatta umarım e, yıl sonuna kadar e, böyle başarılı güzel gider ve e, Mart ayında da e, Dubai Festivali'ne katılır. Orada özellikle kum pistte çok daha iyi koşacağını düşünüyorum da kaba kumda. Gerçi Dubai meydan e, sentetik pist herhalde. Fark etmez yani Dubai'ye gidip e, orada koşmasını çok isterim Son of Cougar'ın. Bugün çok sıkı rakipleri olsa da e, mesafe de bin altı yüz olsa e, ki kısa bir mesafe bana göre, yine de ben yanına at yazmayacağım. E, Yani hiçbir şekilde atın yanına at yazmayacağımı düşünüyorum. E, Saadet'e gelecek olursak altıncı koşuda sekiz numaralı Son of Cougar için banko diyorum. yedinci koşuda yine sezonun önemli koşularından biri Doktor Ender Aydıner adına düzenlenmiş kısa vade sekiz kupalı koşuda üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin iki yüz metre çim pistte koşacak. üç yaşında bir tay yok. beş atı izleyeceğiz. Burada da üçünü ben değerlendirmeme aldım. İlki Halis Karataş idaresindeki iki numaralı Lavender favorim. Sonra bir numaralı Anabel Akın Sözen'le yine şanslı olacak bir safkan. Son olarak da geçen yılın galibi üç numaralı Operasyon. Sürekli tabelada e, kazanamıyor. Bugün ilgilileri kapalı gözlük ilave ettiler safkana. Bugün de yazmak gerekir Gökhan Kocakaya ile. yedinci koşudaki sıralamam iki, bir ve üç. sekizinci koşu günün bir diğer kupalı koşusu Kemal Karamehmet adına düzenlenmiş kupalı koşu kısa vade sekiz. bin dokuz yüz metre çim pistte üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları kupa için mücadele verecek. Burada dört at ben değerlendirmemi aldım. İlki Ayhan Kurşun idaresindeki dört numaralı Koalisto olacak. Ee, geçen yıl Gazi'nin ikincisi. Bu yıl iki kere koşabildi. Son yarışında tabii iki numaralı e, atın gerisinde dördüncü kalmış olsa da çok da sıkıştırılmadı. Bugün e, daha iyi koşacaktır. Favorim dört oldu. Sonra sekiz numaralı Iron Sky Akın Sözen'le dördün ilk rakibi bana göre sekiz. Sonra beş numaralı Zafer Ateşi on yaşına geldi, hala koşuyor ama birincilik yapamıyor. Ben bugün e, kazansın istiyorum diye yazıyorum. Ki koşuları da fena değil, derecelerine baktığımızda bu rakiplerle baş edebilir ve özellikle de duygusal olarak kazansın istiyorum. E, son olarak da iki numaralı Quimede Grande e, Hişman Çizik'le yine şans vereceğim bir safkan. Mamba Forever evet son iki yarışını kazandı, çok formda ama ilginçtir. Karataş yok üstünde, Müslüm Çelik var. E, tabi olabilir, o da normaldir. sekizinci koşuda sıralamam dört sekiz beş iki. dokuzuncu ve son koşu saat on sekizde başlayacak. üç yaşlı Arap taylarının maiden koşusu bin beş yüz metre sentetikte on üç tay birincilik mücadelesi verecek. Burada da bir diğer tekim, üçüncü tekim e, muhtemelen de favori çıkar. Akın Sözen idaresindeki altı numaralı Kral Karınca olacak. E, doksan üç gün önce çim pistte bin metrede bir sıfır beş doksan yaparak e, fotoda kaybetmişti. Gürbüztay'a kaybetmişti. E, başarılı bir safkan Gürbüztay'a e, geçilmişti.
E, bugün sentetiğe çıkacak. Baktığımızda kısrak babası Atom Karınca tam bir kum e, atı. E, sentetikte de iyi koşmasını bekliyorum. Hani hazırlıklarına baktığımda da aslında son hazırlığını Akın Sözen'le yaptı ve derece olarak iyi çıkmadı ama daha önceki galopları çok dereceli. Bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. altı numaralı Kral Karınca için banko diyorum. Burada sıralı beşli bahis oyunu var. Ee, öyle de bir e, burada sıralı beşli bahis hazırladım. Burada altı numara tek dedim ama on numaralı Yılmaz Şahin e, üçüncülüğü çok dikkat çekiciydi. Safkan'a e, Dilbağ ilave edilince çok iyi koştu. Hiç beklenmedik bir üçüncülük aldı. Tabi üstünde Berkant Gökçe var. Altılı ganyanımda olmayacak yine ama sıralı beşli bahisim şöyle: birinciliğe e, birinciliğe altı ve on diyorum birinciliğe. İkinciliğe e, altı on, yanına da e, beş diyorum. İkinciliğe beş altı on. Üçüncülüğe hepsi diyorum. Dördüncülüğe bir numaralı Lazman'ı dördüncülüğe tek bırakıyorum. Beşinciliğe de sekiz numaralı Umud'unu kaybetmeyi bırakıyorum. bir numara dördüncü, sekiz numarada beşinci olacağını varsayıyorum. Birinciliğe altı on, ikinciliğe beş altı on, üçüncülüğe hepsi diyerekten böyle de bir şablon hazırladım sizler için. Umarım faydalı olur. Değerlendirmelerimi de bitirmiş oldum arkadaşlar. Bir sonraki yarış İzmir'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.